Merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Bu videomda sizlerle Python'da biz bilgisayara durma komutu verene kadar bizim girdiğimiz sayının negatif mi yoksa pozitif mi olduğunu bize söyleyen bir program yazacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle girilen tek bir sayının pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu nasıl buluruz? Onun kodunu bir yazalım. Bunun için sayı diye bir değişken oluşturuyorum. Bunun değerini de kullanıcıdan alacağımız için input komutunu kullanıyorum. Parantez içine pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu öğrenmek istediğiniz sayıyı giriniz yazıyorum. Sonra iki nokta koyup ters slash n komutunu kullanıyorum. Bu komut bizim alt satıra geçmemizi sağlayacak. Şimdi arkadaşlar biz kullanıcıdan bir sayı değeri almayı başardık. Ama bir sıkıntı var. Input komutuyla kullanıcıdan alınan değerler değişkenimize bir string veri tipinde atanır. String veri tipi de neydi? Yazılar ve metinler için kullanılan veri tipiydi. O zaman bizim bu değer değişkenimize atanmadan önce veri tipini integer yani tam sayı veya float yani ondalıklı sayı yapmamız lazım. Ben integer'a çevireceğim. Değerimi integer'a çevirmek için int yazıyorum ve input komutunu tamamıyla parantez içine alıyorum. Bu şekilde aldığımız değeri bir tam sayıya çevirdik. Şimdi sonrasında programın bize bu sayının negatif mi, pozitif mi yoksa sıfır mı olduğunu söylemesi gerek. Bunun için if komutunu kullanacağız. Ayrıca kanalımda if komutunu anlattığım bir video da var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi buraya eğer sayı değeri sıfıra eşitse yazacağım. Burada iki tane eşittir kullandım. Çünkü tek eşittir atama yapmak için kullanılıyor. Bu yüzden Python'da bu değer bu değere eşit veya bu değer bu değere eşitse demek için iki tane eşittir kullanıyoruz.
Şimdi if komutunun içine ekrana sıfır sayısı ne negatif ne de pozitiftir yazıyorum. Kullanıcı eğer sıfır girerse negatif de değil pozitif de değildir yazacak. Else if komutunu kullanalım. İkinci bir koşul girelim. Eğer sayı sıfır değilse neyi kontrol edelim? Sayının sıfırdan büyük olup olmadığını kontrol edelim. Eğer sayı eğer sayı sıfırdan büyükse ekrana girdiğiniz sayı pozitiftir yazalım. Sonra bu son yazdığım iki satırı kopyalayıp alt satıra yapıştıracağım. Bu sefer sayı büyüktür sıfır değil de sayı küçüktür sıfır koşulunu yazıyorum. Buraya da negatiftir yazıyorum. Yani eğer sayı sıfırdan küçükse ekrana sayı negatiftir yazacak. Şimdi kodumuzu bu şekilde bir deneyelim. Bana pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu öğrenmek istediğiniz sayıyı giriniz diyor. Buraya beş sayısını girersem beş pozitiftir diye bir cevap veriyor bana. Bir daha çalıştırıp sıfır girersem sıfır sayısı ne negatif ne de pozitiftir diyor. Son olarak negatif bir sayı girelim. Eksi on sekiz değerini girdim. Bu sefer de eksi on sekiz negatiftir diyor. Şimdi kodumun bu kısmı gayet iyi çalışıyor. Ama biz ne yapacaktık? Kullanıcı bir durdurma komutu verene kadar program döngü içinde tekrarlasın demiştik. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi kodumu döngüye almak için while true yazıyorum en başa. Eğer benim while döngüleriyle ilgili videomu izlediyseniz zaten bu while true döngüsünü biliyorsunuzdur. Bu döngü program kapatılana veya break komutu çalışana kadar sürüyor. While true yazdıktan sonra eski kodlarımda bu döngünün içine alıyorum. Şimdi arkadaşlar ben buradaki pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu öğrenmek istediğiniz sayıyı giriniz cümlesine ekleme yapacağım. Diyeceğim ki çıkış için Büyük E veya küçük e. Yani burada kullanıcının programdan çıkmak için büyük E veya küçük e girmesini söylüyorum. Ama burada eğer kullanıcı büyük E veya küçük e girerse hata alırız. Çünkü arkadaşlar biz burada bu değeri integer'a çevirmiştik. Ama büyük E veya küçük e integer'a yani tam sayıya çevrilmez. Bunlar birer harf. O zaman ne yapabiliriz? Buradaki integer'ı silip o komutu bu aşağıdaki sayı değişkenleri için kullanabiliriz. Buraya int sayı, yani sayının integer yani tam sayı versiyonu sıfıra eşitse ya da sayı değişkeninin tam sayı hali sıfırdan büyükse ya da sıfırdan küçükse. Bu şekilde bu sorunu düzeltebiliriz. Son olarak buraya yeni bir koşul ekliyorum. Bu koşulumda girilen değer büyük E veya küçük e ise olacak. Bunu şöyle yazarız. Eğer sayı büyük E'ye eşitse veya sayı küçük e'ye eşitse. Burada gördüğünüz gibi or kullandım. Yani ya da anlamı kattım buraya. Bunları da parantez içine alacağım. Ve iki nokta koyacağım. Sonra else if bloğumun içine print komutuyla ekrana programdan çıkılıyor yazmasını söylüyorum ve break komutumu kullanıyorum. Şimdi kodumu çalıştırıyorum. sıfır giriyorum. sıfır sayısı negatif, pozitif değil diyor ve benden yine bir değer girmemi istiyor. elli beş girdim. Değer pozitif dedi ve yeni bir değer girmemi istedi. Bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Ta ki ben E harfini girene kadar. Ama burada bir hata alıyoruz arkadaşlar.
Çünkü ben buraya E harfini girdiğimde bu if bloğunda kontrol ediyor. Sayı değişkenin integer hali sıfıra eşit mi? E sayı değişkenine E harfi girildi. Ben bunu nasıl integer'e çevireyim diyor program. Haliyle hata alıyoruz. Bunu düzeltmek için buradaki girilen sayının girilen değerin E olup olmadığını kontrol eden bloğu en başa alıyorum. Ctrl X ve Ctrl V ile kes yapıştır yapıyorum. Buradaki if'i de else if'e çeviriyorum. Şimdi kodumu çalıştırdığımda E harfini girdiğimde bir hata olmamalı. Bu şekilde gördüğünüz gibi programım tekrar ediyor. Şimdi E harfini giriyorum ve programdan çıkılıyor deyip kapatıyor. Büyük E harfini girdiğimizde de yine aynı sonucu alıyoruz. Ve kodumuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.